Yetiştik işte biletlerimiz. Evet, içeri gelin. İyi eğlenceler. Acele edin çocuklar. Film çoktan başladı. Patlamış mısır almayı başardığımız için şanslıyız. Lily hiç acele etmiyor. Mike, patlamış mısırı sevmiyor musun? Bak Alice'in onun nasıl yediğine. Alice, bu kadar acele <laughs> nereye gidiyorsun? Ah, görünüşe göre birilerinin patlamış mısırı bitti. Hey, bu benim patlamış mısırım. Kendinkini çok çabuk yedin. Ah, çocuklar sanırım sizi fark ettiler. Hemen salondan çıkın, sizi gürültü yapıyorsunuz ve çöp atıyorsunuz. Acele edin hemen. Patlamış mısır yeme hızını aştığınız nedeniyle size meydan okuma ilan ediyorum. Hazır mısınız çocuklar? Yaşasın, bu herkesin en sevdiği Nutella. Ah, durun. Yeme hızınızı seçmeniz gerekiyor. Lily yavaşça yiyecek.
Oh, man!
Mike hızlıca. Alice sen yavaş yavaş. Alice'i beklemeyebilirsiniz. Mike Nutella'yı nasıl yiyeceğini düşündün mü? Ah evet, sıkıca kapalı. Bunun için karateci parmağım var. Vay canına Mike, gerçekten güçlü bir parmağın var. Şimdi ise süper lezzetli bir şeyler yiyecek. Kimse Nutella'nın bir parmağında olmasına duramaz. Mike dikkatli ol, böylece parmaklarını yiyebilirsin. Kızlar, kar beyazımsı gülüşüme ne dersiniz? <laughs> Yakında Mike Nutella'nın içine girecek resmen. Böyle olmasını istemezdim. Mike sanki hepsini tek elinle yemeye yetişmeyeceksin. Çok az kaldı Mike, çabuk ol. Lily acele etme. Mike seninkini de yiyecek. <laughs> Lily zaten Nutella'ya çok yakın. Alice Nutella'yı çok istediğini görebiliyorum. Ye hadi. Mike gibi yiyecek misin yoksa kendi yolunu mu buldun? Mike için çok yavaşım. Bu yüzden bunu buldum. Vay canına Alice, harika bir fikir. Hadi bol bol iç. Nasıl Alice, nasıl olmuş? Hoşuna gitti mi? Mike, Nutella'dan doymadın mı? Gerçi çok fazla Nutella olamaz Mike. Özellikle senin için. Neyse, belki de Alice'den Nutella'yı çalmayı kesmelisin. Yine de orta hızda yemesi gerekiyor. Ama Nutella çok lezzetli, duramıyorum. <laughs> Sanırım Alice Mike'ın yaptıklarını biliyor. Mike, seni uyarmıştık. Sonunda Nutella'nın tadını çıkarabilirim. Lily nasıl olmuş?
Nutella'nın kapağını neredeyse açtım. Çocuklar, Lily'ye yardım edebilir misiniz? Lily acele et. Neredeyse hepsini yedik biz. Mike, Lily çabalıyor ama bu onun en yüksek hızı. Hadi Lily, sana inanıyoruz. Bırak ben açayım. Ah, teşekkürler Mike. Lily Nutella'yı denemelisin, çocuklar bekliyor. Neredeyse, neredeyse çok az kaldı. Ah, çocuklar sıkılmayın.
Hey!
Hey, nereye gidiyorsunuz? Birkaç on yıl geçti. Lily neredeyse değerli Nutella'yı tatmaya başladı. Mike ve Alice ona desteklemeye geldiler. Yaşasın, yaptı bunu, başardı. Lily Nutella'yı denedi. Bu sefer ne olacak? Yaşasın, Baskin Robbins dondurması. Ama onu nasıl yiyeceksiniz? Tamamdır, orada ne var? Vay canına. Alice yavaş olacak. Mike ya sen? Çabuk, hızlı. Ve Lily orta bir hızla yiyecek. Hadi başlayalım artık. İlk kim olacak? Alice mi? Alice bugün bir roket gibisin. Alice'in acele etmesi gerekiyor. Ah Alice endişelenme, Mike çabucak halledecek ve kaşığını geri verecek. Ah, Mike kaşık dondurmaya mı sıkıştı? Şimdi bizim de beklememiz gerekecek. Ah yaşasın, Mike bir şeyler düşünmüş. Kocaman dondurması var şimdi. Ama işte Mike çok hızlı yemeye çalışıyor. Ve dondurma neredeyse bitti. Cidden Mike çok hızlısın. Ah, ama işte dondu şimdi. Biz uyarmıştık seni. Annie, ne yapıyorsun? Alice, o sonsuza dek böyle kalamaz. Ona yardım etmeliyiz. Hadi onu eritelim. Yaşasın. Mike geri döndü. Tamamdır. Alice'den yakıcıyı alın yoksa her yeri yakacak şimdi. Tamamdır Lily, dondurmayı yiyebilirsin. Vay canına, senin de bir fikrin var. Harika. Aa, baksanıza bir top yaptı. Müthiş bir şey. Kovadan yemekse böyle daha ilginç. Hey, ne yapıyorsun Mike? Rahat dur. Tamamdır, külahta dondurma hızı ama bunu yiyebilecek misin? Çabuk her şeyi ye, yoksa her şey düşebilir. Ve hala Mike var ve ısırmak istiyor. Oo Lily, seni uyarmıştık.
Okay. Hey!
Çok üzüldük ama hala Alice'in yemek yediğini bekleyemiyoruz.
Alice neyin peşindesin? Dondurmayı nasıl yiyeceksin? Görünüşe göre Alice'in bir fikri var. Hayır, yapma şunu. Aa, evet, şimdi dondurma değil de milkshake'i var ve onu içiyor. Nasılsın Alice? Devam edelim. Bu sefer ne olacak? Aa, baksanıza bu parlak tatlı bonibon. Çabuk kartları alın. Alice hızlıca yiyecek. Mike ise şimdi yavaş. Lily orta bir hız. İlk önce kim başlayacak? Vay canına, kızlar çok çabuk başladılar. Atladılar resmen. Alice kaşıklara gerçekten ihtiyacı yok. Böylece daha hızlı yapacak. Tamamdır. Renklere göre ayırmak istiyor. Ah, çok yoruldu galiba. İşte bu. Sadece pipete ihtiyacım var. Vay canına Alice. Elektrikli süpürge gibisin resmen. Tamam, bize dilini göster. <laughs> Boyandı mı? Evet. Devam et. Sıradaki renk ne olacak? Ha, mor dilim var şimdi. Alice Skittles'ın farklı renklerinden bir karışım yapmaya çalışıyor. Diline ne olacak acaba? Bize dilini göster. Vay canına, artık üç renkli, süper. Lily şimdi sen. Ah, dikkatli ol. Aa, Alice belki Lily'ye yardım edebilirsin. Belki. Ne düşündünüz kızlar? <laughs> Lily yakala şunu. Skittles saldırısı başlıyor. Saklanın. Oh, Mike acele etme. Görünüşe göre Alice'in malzemeleri tükenmiş. Hayır, ben hiç yiyemedim. Ama Mike neredeyse hedefe varıyor. Tamamdır, çiğne. Çiğne Mike. Acele et Mike. Aa, bir fikrim var. Alice sanırım Mike bundan hoşlanmayacak. Aa, ben de Skittles istiyorum. Mike daha çabuk çiğnemesi gerekiyor. Senin Skittles'ların bitecek şimdi. Hey, durun. Bu benim Skittles'ım. Mike kızlar sadece tadına baktı. Ne yapıyor acaba? İşte böyle. Aa, ama yine de yetişmedi. Daha hızlı olmalısın Mike. Pekala. İlk önce makarna istiyorum. Baksanıza. Kolay. Ah, bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam, onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Tamam, sadece sokmalıyız. İşe yaramıyor. Belki de bu kaşıkla. Bu da ne böyle? Tamam, şimdi onları kıracağım. İşte böyle, alın.
Ah, ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. Ve sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya indiriyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit, görüyor musun? Evet, gerçek makarna mağaza makarnasından yapılmıyordur. Ona ihtiyacım olacak. İçinde küçük bir çukur yapacağım. Ve oraya 2 yumurta kıracağım. İşte böyle. Şimdi hamuru yoğurmamız gerekiyor. Ve biraz da gıda boyası. İşte benim özel siyah hamurum da burada. Şimdi üzerini kapatacağım ve şişmesine izin vereceğim. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onu iyice açmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve pizza bıçağıyla ince makarnalar yapacağım. Sadece birkaç dakika kaynatacağım ve özel mavi makarnam hazır. Harika görünüyor. Müthiş. Buraya ahtapot ekleyeceğim. Güzellik. Ne? Ketçap mı? Makarnaya mı? Siz ne yapıyorsunuz? Ah, tamam, bu ne? Al, al, al bakalım. Ups, kaşık bükülmüş. Aa, çatal işe yarayacak. Şimdi makarnayı tencereden kazıyacağım. Büyük annem böyle olması gerekiyor mu? Hayır mı? Biliyordum. Bu ne kadar zor ya, aptal makarna. Ne yapacağım? Ha tabii ya. Hazır noodle. Açacağım. Sosu ve baharatları dolduracağım. İşte böyle. Ve sadece kaynar suyla dolduracağım. Şimdi üstünü örtmeli ve beklemeliyiz. Hepsi bu kadar ve hazır. Çabuk dene Stacy.
Come on! Cool!
Bu ahtapotlar mı? Aa, deneyeceğim. İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Ama bu daha iyi görünüyor. Bakalım. Nefis. Bu benim en sevdiğim demlenmiş noodle mı? Onu çabucak yemek istiyorum. Ah evet. Ah, bir dakika. Ne kadar acı. Ama hoşuma gitti. <laughs> Bu noodle en iyisiydi. Ben kazandım mı? Yaşasın. Pekala. Şimdi bu cipsleri istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Ah kolay. Büyük anne her şeyi yapabilir. Seni izliyorum şef. Ah sorun ne? Endişelenme, büyük annen şimdi harikalar gösterecek. Önce patatesleri soyuyorsunuz. Sonra ince dilimlere kesiyorsunuz. Ve şimdi dilimleri tereyağı bir tavada kızartmanız gerekiyor. İşte böyle. Aklında kaldı mı? Anladım. Şimdi temizleyeceğim.
İşte böyle. Şimdi keseceğim.
Awesome!
Ve daha fazla yağ ihtiyacımız var. Bol bol ekleyelim. Hemen tam ateşte. Ay, yağ sıçrıyor. Neyse kalkanım var. Cips pişirmek çok eğlenceli. Ah, benimkiler hazır. Deneme için bir tane. Ah evet, tam gereken mis. Şefimiz ne yapıyor? Bende her şey çok ciddi. Cipslerim tortilladan olacak. Şimdi onu üçgenler halinde keseceğim ve şimdi bir tavada hazırlayacağım. İşte böyle. Cipslerim hazır. Şimdi onlara peynir eritmemiz gerekiyor. Tabii ki brülörümle yapacağım. Güzellik. Onları peynirle kaplayacağım. İşte böyle. Ve süslemek için biraz misket limon. Neye bakıyorsunuz? Cipsler de restoran seviyesinde olabilir. Hey, orada bir şeyler yanıyor sanki. Aa, hayır, cipslerim yanıyorlar. Onları derhal kaldırmamız gerekiyor. Neden ya? İyi olmuş sanki. Tadına bakmak ister misiniz? Tamam, şimdi onları peynir tozuyla dolduracağım. Evet. Ve daha çok. Şimdi deneyebiliriz. Bakalım. Tamam, biraz fena olmuş. Belki Stacy sever. Ben de cipslerime sadece tuz serpeceğim. Hazır. Yemek zamanı Stacy. Afiyet olsun.
Come on! What?
Pek iyi görünmüyorlar. Tamam, şansımı deneyeceğim. Iy, tamamen berbat. Ama bunlar çok daha iyi. Çok lezzetli.
Cool!
Aa, bunlara ne olmuş? Bu patates bile değil. Hayır, teşekkürler. Büyük anne cipsin hepsinden daha iyi. Yaşasın, büyük anne kazandı. Şimdi ben marshmallowlu kakao istiyorum. Size güveniyorum. Hadi önce sütü bir tencereye dökeceğim. Ve oraya kakao tozu ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi de gizli madde çikolata. Onu da tencereye koyun ve tekrar karıştırmamız gerekiyor. İşte böyle doğru bardağa ihtiyacımız var. En sevdiğim, en iyi büyük anne, gördünüz mü? Evet. Şimdi kakaoyu dikkatlice bardağa dökeceğim. Ne kadar lezzetli, özel tarifim.
Benim sıcak çikolatam da neredeyse hazır. Bir bardağa dökeceğim ve üzerine yumuşak bir marshmallow tabakası. İşte bu. Üzerine de sadesinden birazcık da gökkuşağı pasta süsü ve muhteşem resmen. Sakin ol büyük anne.
Oo, benimki de neredeyse hazır. Şimdi onu krem şantiyle dolduracağım. Süper lezzetli. Daha fazlasını eklemeliyiz. Biraz daha marshmallow ve tabii ki bonibon. Evet, şimdi Oreo kurabiyesi ve bir sürü çikolata şurubu. Tabii ki tatlı pipetler ve şeker bombam hazır. Al bakalım Stacy.
Vay be, işte bu çok havalı görünüyor. Çok lezzetli. Ve daha birçok farklı eklenmeler var.
Awesome!
Evet. Büyük annede ne var? Fena değil. Ama kesinlikle vay be de değil. Üzgünüm. Burada ne var? Lezzetli. Marshmallowlar da iyi. Kim kazanmalı acaba? Yine de ilk kakao en iyisiydi.
Oh, hadi ama gördünüz mü, ben kazandım.
Gerçek bir pasta yapabilir misiniz?
Pasta mı? Evet, çok kolay. Şimdi kekleri kremayla ısıtacağım. Her katmanını. Şimdi onu bir kalp haline getirmeliyiz. Güzellik. Şimdi Kit Kat bana yardım edecek. Her bir çubuğa krema uygulayacağım ve onlardan kenarlar yapacağım. Üzerini de şekerlerle kaplayacağım. İşte bu benim tarifim.
İlginç tabii ama ben vazgeçmeyeceğim. Şimdi kekleri kesip onlara ihtiyacım olan şekli vereceğim. İşte böyle. Bir kemerim oldu ve şimdi onu renkli bir kremayla gökkuşağına dönüştüreceğim. İşte böyle. Bulut ekleyeceğim. Ayrıca ona böyle güzel bir yüz yapacağım. <laughs> Çok tatlı değil mi?
I've got it. Keklerim zaten kremayı %100 içine çekmiş. Şimdi havalı bir şey yapacağım. Plastik bir silindir yerleştirdim. Karamelleri eriteceğim ve hepsini içine dökeceğim. Oraya biraz pasta süsü ekleyeceğiz bu arada. Şimdi silindiri açıyorum. Evet, karamel şimdi tüm pastayı kaplayacak. Şuna bakın ne kadar güzel. Vay be, Stacy buna bayılacak.
Vay be, ne güzel bir gökkuşağı. Tadına bakalım.
Ayrıca çok lezzetli.
Oh, really?
Aa, bu pasta da şekerden yapılmış. Ne kadar havalı. Parmaklarınızı yersiniz resmen. Bu ne peki? Berbat görünüyor.
Evet, tadı da kötü. Hayır istemiyorum. Bu sefer gökkuşağı kazanıyor. Aferin şef. Sonunda hak ettiğim gibi takdir edildim. Kanalımıza abone olun, beğenmek tuşuna basın ve tabii ki yorum bırakın. Yakında lezzetli maceralarda görüşürüz. Güle güle.
Oh, really?